Camiada gündemden herkese merhaba. Bugün 7 Şubat 2024 Çarşamba. Ben Ferhan Köseoğlu. Avrupa'nın en çok izlenen Türkçe haber bültenindesiniz. Yayınlarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bu uyarıyla, bu güzel uyarıyla yayınımıza başlayalım. Şimdi gündem maddelerini, öncelikle başlıklarını sizlerle paylaşacağım. Tabii yoğun bir gündem bizi bekliyor. Özellikle soğuk hava Almanya'ya geri dönüyor. Bununla ilgili meteorolojiden bir açıklama var. Özellikle Şubat ayının ortasından itibaren bir soğuk hava dalgası bekleniyor. Ona bakacağız. Yine Almanya'da işsizlik parası alanları yakından ilgilendiren bir gelişme var. Kontroller sıkılaştırıldı. Bir mahkeme süreci var. Neyle ilgili? Tabii detaylar haber bültenimizde. Yine etle ilgili maalesef vatandaşları üzecek bir gelişme var Almanya'da. Almanya'da et ürünlerine yeni vergi geliyor. Tabii bu vergi sadece et fiyatlarını kapsamayacak. Restorana gittiğimizde o restoran ücretleri de artmış olacak. Bu birçok gelişme var tabii ki, detayları var bu haberin, ona da bakacağız. 18 yaşına giren gençleri sevindirecek bir gelişme var Almanya'da. Onlara yönelik bir ödeme yapılacak. Başka bir gelişme ise maalesef Türkiye'ye giderken gümrüklerde para kaptıranların sayısı artıyor. Son bir örnek, bu sefer karayoluyla değil hava yoluyla Almanya'dan Türkiye'ye giden bir kişi önemli bir miktarda valizinde para kaptırdı. Detayları aktarmış olacağız. Son olarak bugün sizle bir hikayeyi paylaşacağız. Miraç diye 6 yaşındaki bir kardeşimizin hikayesini bugün sizinle paylaşmış olacağız. Görme engelli ve Kur'an sevdalısı. Bu hikaye de Camiada gündemde olacak. Tüm bu gelişmelerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camiada Gündem başlıyor. Soğuk hava Almanya'ya geri dönüyor. Almanya meteoroloji yetkilileri Şubat ayı ortasından itibaren 2 hafta boyunca Almanya'nın soğuk havanın etkisi altına gireceğini açıkladı. Hava sıcaklığının yeniden eksi derecelere düşmesi bekleniyor.
Almanya'da hava sıcaklıklarının yükselmesine rağmen ülke Şubat ayının ortasından itibaren yeni bir soğuk hava dalgasının etkisi altına girecek. Meteorolojinin yaptığı tahminlere göre önümüzdeki birkaç gün boyunca hava çoğunlukla ılıman ve bol yağmurlu olmaya devam edecek. Ancak Şubat ayı ortasından itibaren kış havası yeniden gelecek. Soğuk havanın 2 hafta boyunca devam etmesi beklenirken yoğunluklu olarak yüksek bölgelerde kar yağışlarının, diğer yerlerde ise havanın yağmurlu ancak soğuk olması bekleniyor. Havanın tekrar -5 dereceye kadar düşmesi bekleniyor. Önümüzdeki birkaç gün boyunca hava çoğunlukla ılıman ve bol yağmurlu olmaya devam edecek. Tahminlere göre sıcaklıklar 12 Şubat'tan itibaren yeniden düşüşe geçecek ve Şubat ayının ikinci yarısı ilk yarısına göre önemli ölçüde daha soğuk olacak. Geceleri hafif don olayları beklenirken yüksek yerlerde kar yağışı tahmin ediliyor.
Almanya'da işsizlik parası alanlara yönelik takipler artırıldı. Özellikle işsizlik parası alıp sık sık yurt dışına seyahat edenler daha fazla kontrol ediliyor. Son olarak Almanya'da izinsiz olarak uzun süre ülke dışında kalan ve işsizlik parası alan Cezayir asıllı bir kişi dolandırıcılık suçundan hüküm giydi. Toplamda 21 bin euro para cezasına çarptırıldı.
Almanya'nın Bavyera eyaletinde meydana gelen olayda Cezayir asıllı bir kişi işsizlik parası alırken bildirimde bulunmadan uzun süre Almanya dışında kaldığı için para cezasına çarptırıldı. İşsiz kaldığı dönemde Cezayir'de hastalanan 5 yaşındaki çocuğunun yanında uzun süre kalmak zorunda kaldığını ileri süren şahıs bu durumu Jobcenter'a bildirmedi. Bu dönemde 13.900 euro işsizlik parası aldı. Almanya'ya döndükten sonra işsizlik parasının uzatılması için yaptığı müracaatta ise uzun süre Almanya dışında kaldığı ortaya çıktı. Cezayirli vatandaş hakkında dolandırıcılık davası açılırken mahkeme savcılığın Cezayirli hakkında 210 gün çalışma cezası verilmesini istemesine rağmen cezayı 180 güne indirdi. Her bir gün 40 euro olmak üzere ceza paraya çevrildi. Cezayir asıllı kişi 7200 euro para cezasının yanı sıra bu süre zarfında aldığı işsizlik parası olan 13.900 euroyu da geri ödemek zorunda kalacak.
Evet, son dönemde bu tarz haberleri de sık duymaya başladık. Tabii kontroller artırıldı. Bu noktada kurallara uymak en doğru olanı. Çünkü hak elde edilmeden alınan ücretler, yardımlar daha sonra geri istenebiliyor. Bu da tabii istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Onun için bu kurallara da riayet edelim. Geçelim şimdi vatandaşları yakından ilgilendiren bir habere. Almanya'da et ürünlerine yeni vergi geliyor. Federal Tarım Bakanlığı tarafından hazırlanan yeni vergiyle son yıllarda artan et fiyatlarının daha da zamlanması bekleniyor. Öte yandan yeni vergi düzenlemesi restoranları da etkileyecek. Nedeni şu: ete gelen vergi, et fiyatlarının yanı sıra tabii ki döner zammı ve Türk restoranlarındaki kebaplara da zam olarak vatandaşa yansıyacak.
Almanya et ürünlerine yönelik önemli bir fiyat artışına hazırlanıyor. Federal Tarım Bakanlığı'nın getirmeyi planladığı yeni bir vergi düzenlemesiyle et ürünlerine zam yapılması planlanıyor. Yeni vergi düzenlemesi et ürünlerinin perakende ve toptan satışında uygulanacak ve bu da fiyatların genel olarak yükselmesine neden olacak. Buna göre bu durum vatandaşların günlük yaşam maliyetlerinde önemli bir artışa yol açacak. Focus Online'ın raporuna göre bu yeni vergi düzenlemesiyle et ürünlerinin fiyatlarındaki artış sadece tüketicileri değil, aynı zamanda et ürünleriyle ilgili işletmeleri de etkileyecek. Restoranlar, kasaplar ve diğer perakendeciler artan maliyetleri tüketici fiyatlarına yansıtmak zorunda kalacak. Et vergisi başta döner olmak üzere Türk restoranlarında da fiyatların artmasına neden olacak. Vatandaşlar ve ilgili sektör temsilcileri hükümetin bu yeni vergi düzenlemesini uygulamaya koymadan önce etkilerini dikkatlice değerlendirmesini beklediğini açıkladı. Ayrıca olası negatif sonuçları hafifletecek önlemler alınmasını talep etti.
Evet, zaten 2024 itibariyle restoranlarda bir KDV düzenlemesi yapılmıştı. KDV artışı söz konusuydu. Bu da restoranlardaki fiyatlara yansıyacaktı. Şimdi bir de ete vergi konuşuluyor. Zaten son dönemde artan bir et fiyatı söz konusu. Hatırlarsınız birkaç sene öncesine göre yani örnek vermek gerekirse kıymanın kilo fiyatı Almanya'da bayağı bir zamlanmıştı. Şimdi bu vergi konuşuluyor. Eğer bu vergi olayı gerçekleşirse herhalde bugünkü fiyatları da vergi gerçekleştikten sonra mumla arayacağıza benziyor. Bakalım süreç nasıl gelişecek? Biz de takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi gençleri sevindiren bir gelişme var. Almanya'da 18 yaşına giren gençler için güzel bir gelişme açıklandı. 18 yaşına giren gençlere yönelik planlanan 100 euroluk hediye çeki Mart ayında başlıyor.
Almanya'da bu yılda 18 yaşına giren gençlere hediye çeki verilecek. Mart ayında başlayacak olan Kültür Kartı uygulamasına göre yüz binlerce gence 100 euroluk doğum günü primi verilecek. Bu hediye çeki kültür ve sanat etkinlikleri için kullanılabilecek. Program 2023 yılında 200 euro bütçeyle başlatılmıştı. Ancak 2024 için bütçe 100 euroya düşürüldü. Bütçe azalmasına rağmen gençler yerel kültürel faaliyetleri keşfetme imkanı bulmaya devam edecek. Kültür kartıyla gençler konser, sinema, tiyatro, müze biletleriyle kitap, plak ve müzik aletleri satın alabilecek. Geçen yıl kültür kartı alan ve bütçesini henüz tüketmemiş olan gençler, kartta geri kalan miktarı bu yılda kullanmaya devam edebilecek. Federal hükümet kültür kartı uygulamasının sadece gençler için değil, aynı zamanda korona pandemisinin etkileriyle mücadele eden kurumlar için de faydalı olduğunu vurgularken, program aracılığıyla yeni bir izleyici kitlesi kazanabileceklerinin altını çizdi.
Şimdi yine bir gümrük haberimiz var. Gümrükte para kaptıranlarla ilgili ama bu sefer meblağ oldukça yüksek. Türkiye'ye giderken gümrüklerde para kaptıranlara bir yenisi daha eklendi. Ama bu sefer olay karayoluyla değil hava yoluyla gidişte meydana geldi. Münih'ten İstanbul'a giden yolcunun bagajından tam 1.4 milyon euro çıktı. Yolcu tutuklanırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Hava yoluyla Almanya'dan İstanbul'a giden yolcunun bagajında 1,4 milyon euro ele geçirildi. Zanlının evinde de yapılan aramada para sayma makinesi ele geçirildi. Olay 27 Aralık 2023'te Münih Havalimanı'nda meydana geldi. Uçağa binmek için X-ray cihazından geçen yolcunun bagaj kontrolü sırasında yaklaşık 1,4 milyon euro nakit para bulundu. Olay yerine gelen gümrük memurları iki valizde bulunan nakit parayı saydıklarında 1,4 milyon euro gibi inanılmaz yüksek bir meblağla karşılaştıklarını söyledi. Landshut Savcılığı'nın talebi üzerine Landshut Yerel Mahkemesi Soruşturma Hakimi, Münih bölgesinde yaşayan şüphelinin nakit parasına ve iki cep telefonuna el konulmasına karar verdi. Zanlı hakkında kara para aklama şüphesiyle tutuklama emri çıkarıldı. Olay sonrası valizin sahibi 44 yaşında İran asıllı Alman vatandaşı tutuklandı. Münih Gümrük Soruşturma Bürosu müfettişleri tarafından evinde yapılan aramada az miktarda nakit para ve bir para sayma makinesi ele geçirildi.
Evet, şimdi gerçekten beni de duygulandıran bir haberle devam edeceğiz. Viyana'da görme engelli bireylere yönelik Elifba ve Kur'an eğitimi başladı. Bu eğitime katılanlardan birisi de 6 yaşındaki kardeşimiz Miraç. Miraç görme engelli ancak yüreği o kadar büyük ki siz de izleyince göreceksiniz zaten. Hem kendisiyle hem de hocasıyla görüştük. Miraç camiyi ne kadar sevdiğini söyledi. En büyük hayali de Kur'an-ı Kerim'i okuyabilmek.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Avusturya'nın başkenti Viyana'da yaşayan Miraç henüz 6 yaşında. Görme engelli Miraç'ın en büyük hayali ise Kur'an-ı Kerim'i okuyabilmek.
B harflerini ezberledim. Yavaş yavaş onun duasını da ezberleyeceğim.
Avusturya Viyana'nın merkezinde Anadolu Mektep ve Avusturya İslam Enstitüsü'nde görme engelli çocuklar ve yetişkinler için temel dini eğitim programı başlatıldı. Hayata geçirilen eğitim programında 6 yaşındaki Miraç ve 25 yaşında bir bayan öğrenci eğitim alıyor.
L, Ra, Ra, Z.
Görme engellilere yönelik Braille alfabesiyle Elifba eğitimi alan 6 yaşındaki Miraç Ersoy'la konuştuk.
Miraç Ersoy, Anadolu Mektep Camisi'ndeyim ve yarın şey neydi? Geburtstag oluyor. O yüzden ama ben Geburtstag olacak diye hiç mutlu değilim. Çünkü ben birazcık çocuk kalmak istiyorum ondan.
Camiyi çok sevdiğini söyleyen Miraç, uzun süre camide kalmak istediğini söyledi.
Ben o yüzden camiden ayrılırken hiç mutlu olmuyorum. Çünkü ben camiyi çok seviyorum. Anneme kızıyorum neden beni çok çabuk alıyorsunuz diye. Gerçekten Elif B dersi alıyorum ve sporu da seviyorum. Okulu sevmiyorum ama Anadolu Mektep Camisi'ni de çok seviyorum.
Eğitmen Ramazan Koç, Miraç ve diğer öğrencilerin katılımıyla ileriki dönemlerde camilerde görme engelli bireylerin Kur'an-ı Kerim okuma ve Ezan-ı Muhammediye'yi okuma hedefinin de gerçekleşmesini umduklarını söyledi.
Elhamdülillah bu vermiş olduğumuz eğitim Viyana'da bir ilk olma özelliği taşıyor. Miraç kardeşimle başladık. Aynı zamanda 25 yaşında bir bayan öğrencimiz var. Sümeyra Yılman hocamız kendisiyle ilgileniyor. Bu eğitimi veriyor. Bizim ümidimiz bu sayıların daha artması, daha geniş kitlelere ulaşmak.
Eğitimci Koç, küçük Miraç'ın heyecanına da vurgu yaparak her dersi büyük bir mutlulukla beklediğini söyledi.
Takriben Miraç kardeşimle 5 haftalık bir eğitim sürecini geride bıraktık. Elhamdülillah güzel ilerliyor. Miraç kardeşim Çok azimli, çok istekli. Derse geldiği için çok mutlu. İstiyor ki dersimiz hiç bitmesin.
Elifba'yı hızla tamamlamak için uğraşan Miraç birçok sureyi de şimdiden ezberlemeyi başardı.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bitti. İhdinas sıratal müstakim.
Maşallah, seni tebrik ediyoruz Miraç'cığım. Tabii çocuk kalmak istiyorum demiş. İnşallah büyürsün, çok uzun yaşarsın ve ilerleyen yaşlarda da hep mutlu olursun. O çocukluğunda mutlu olduğun gibi diyelim. Bu güzel haberimizle de bugünü noktalayalım. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.